Bu videoda bir ölçümün hangi rakamlarının anlamlı, hangilerinin ise anlamlı olmadığı üzerinde duracağız. İsterseniz ilk olarak sıfır olmayan rakamlar ile başlayalım. Buradaki kural, bir ölçümdeki sıfır olmayan rakamlar anlamlıdır. Örneğin elimizdeki ölçümün iki yüz otuz iki gram olduğunu düşünün. Bu ölçümdeki anlamlı basamak sayısı üçtür. Evet, iki, üç, iki rakamlarının hepsi anlamlıdır. Benzer şekilde beş virgül yetmiş sekiz mililitre ölçümünü inceleyelim. Anlamlı basamak ya da rakam sayısı nedir? bir, iki ve üç. O halde neymiş? Ölçüm ne olursa olsun sıfırdan farklı olan rakamların hepsi anlamlıdır. Bu arada rakam dediğimizde bir ile dokuz arasındaki rakamlardan bahsettiğimi herhalde söylememe gerek yoktur. Evet, bu rakamlar her zaman anlamlı olacaktır. Sıfır olmayan rakamlar dedik. O halde bir de sıfırları incelemek gerekir. Sıfırları farklı alt gruplarda inceleyeceğiz. İlk olarak sıfır olmayan rakamlardan önce gelen sıfırlar, sonra sıfır olmayan rakamlar arasındaki sıfırlar ve sıfır olmayan rakamlardan sonraki sıfırlar. Dediğim gibi ilk olarak sıfır olmayan rakamlardan önce gelen sıfırları inceleyelim. Sıfır olmayan rakamlardan önce gelen rakamlar söz konusu olduğunda bu sıfırların anlamlı olmadığını söyleyebiliriz. Mesela sıfır virgül sıfır sıfır otuz iki kilogram. Bu ölçümdeki anlamlı basamak sayısının kaç tane olduğu sorulduğunda cevap ikidir. Buradaki üç ve iki anlamlıdır. Ancak bu sıfırlar anlamlı değildir. O halde sıfır olmayan rakamlardan önce gelen sıfırlar anlamlı değildir diyebiliriz. Peki, sıfır olmayan rakamlar arasındaki sıfırlar, bunlar her zaman anlamlıdır. Örneğin kırk virgül sıfır sıfır dokuz litreyi ele alalım. Bu ölçümdeki anlamlı basamak sayısı nedir? Cevap beş. Bu üç, sıfır, dört ve dokuz hepsi anlamlı rakamlardır. Bu ölçümde beş anlamlı rakam vardır. Son olarak bir de sıfır olmayan rakamlardan sonra gelen sıfırları ele alalım. Burada olası iki durum var. Birincisi ondalık bir sayı durumudur. Şimdi sayı eğer ondalık sayıysa sıfırlar anlamlıdır. Mesela beş yüz yirmi bir virgül sıfır sıfır santimetre. Bu rakamların ya da bu basamakların hepsi, yani buradaki sıfırlar da anlamlıdır. Sıfırların ondalık sayının basamakları olduğunu görüyorsunuz değil mi? O halde sıfırların ikisi de anlamlıdır. Benzer şekilde dört yüz doksan bir virgül otuz gram anlamlı basamak sayısı nedir? Hepsi. Son olarak geriye sadece sıfırdan farklı rakamlardan sonra gelen sıfırlar durumundaki ondalık sayı olmama durumu kalıyor. Buna örnek olarak da elli iki bin gram. Buradaki anlamlı basamak sayısı ikidir. Evet, anlamlı olan basamaklar beş ve ikidir. Sayı ondalık bir sayı olmadığı için sıfırlar anlamlı değildir. Anlamlı olan basamaklar beş ve iki, sadece iki anlamlı basamak var. üç yüz elli gram. Bunun için ne diyebilirsiniz? Sondaki sıfır anlamlı değildir. Neden? Çünkü bu bir ondalık sayı değil. Ekrandaki kuralların hepsinin üzerinden geçtik. O halde şimdi gelin bazı örnekleri inceleyelim ve anlamlı basamak sayısını bulmayı deneyelim.
sıfır virgül sıfır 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 otuz dört gram. Buradaki anlamlı basamak sayısı nedir? Videoyu durdurun ve biraz düşünün. Burada sıfırlar anlamlı mıdır? Hayır. Bakın bu sıfırlar sıfırdan farklı rakamlardan önce geldikleri için anlamlı değildir. Bu ikisi ise anlamlı basamaktır. Not ediyorum, iki anlamlı basamak. sıfır virgül sıfır iki yüz dokuz santimetre küp. Videoyu durdurun ve biraz düşünün. Sadece üç tane. Bu ikisi sıfırdan farklı rakamlardan önce geldikleri için anlamlı değildir. Aradaki sıfır ise sıfırdan farklı rakamlar arasında olduğu için anlamlıdır. O halde buradaki anlamlı basamak ya da rakam sayısı üçtür. iki yüz elli sekiz bin saniye. Anlamlı basamak sayısı nedir? Videoyu durdurun ve deneyin. Burada üç anlamlı basamak vardır. iki, beş, sekiz anlamlı basamaklardır. Ancak bu sıfırlar sıfırdan farklı rakamlardan sonra geldikleri için anlamlı değillerdir. Son olarak iki yüz otuz virgül sıfır sıfır litre. Anlamlı basamak sayısı nedir? Rakamların ya da basamakların hepsi anlamlıdır. bir, iki, üç, dört, beş anlamlı basamak. Sayı ondalık sayı olduğu için sıfırdan farklı rakamdan sonra gelen sıfırlar da anlamlıdır. O halde tekrar ediyorum, rakamların hepsi anlamlıdır. Yani beş tane anlamlı basamak vardır.